Selam gençler, ben Serhat Güzel, Minecraft'ta 1v1 oynuyoruz. Az önce Survival Games çekmeyi denedim ama oyunun başında Meriçunal'a ilk chest almasın diye boostladım. Sonra geldi bana kılıçla vurdu. Yani balta çıkardı, ağzıma bildiğiniz sıçtı. Ve bu yüzden de SG'ye bıraktım bugünlük. O reis okluyor. Oklasın, biz de gap yiyelim. Oku kalmadı o adamın. Tamam. Şimdi öncelik bizde. O güzel rekt attık ama yanıyoruz. Yanarken niye olta kullanıyor ki adam? Senin de işi gücünü yapmak ya. Neyse, kazandık. Yanında da Berat var. Selam da Berat. Selam. Ve beyler bugün iki tane video attım. Nedeni ise şu, ben dün çekmiştim videoyu. 5 gibi çekmiştim hatta Survival Games videosunu. Sonra tabii ki de upload'u bıraktığımda render falan bittiğinde saat 7 gibiydi. Sonra ben de upload'u beklerken bayağı bir ilerlemişti. Saat 1 gibi bir çekti. Ben saat 12.30'da şey yaptım.
Uyudu.
Uyuyakaldım, televizyon izliyordum. Şu adamı keselim. Kestik 1,5 kat. İşte uyuyakaldım. Sonra sabah kalktığımda bilgisayar kapanmıştı. Kendini güncellemiş. Windows 10'da bayağı güzel bir güncelleme gelmiş. Bayağı güzel dedim, bayağı bir şey değiştirmişler. Masa üstünde filan. Sonra bayağı bir sinirlendim tabii ben. Sonra gittim YouTube'a baktım. Çaresi yok sandım. Sonra gittim videoyu yeniden uploadlamaya başladım. Bugün iki video geldi o yüzden. Ama uploadlamadım çünkü YouTube saklamış yani. Ben o videoyu renderlamışım, sonra bilgisayar kapanmış. Bu yüzden de çok şanslıdı. O MLG yaktık. MLG, MLG. Lan adam nerede? Aim alamadım. Gepi abi oltayla vuruyorum. Al işte. Adam kazandı bunu. Şansı yüzünden full.
Kazandı evet, bir kalp. Herhalde Reis'e de. Öyle yani gençler, bugün iki tane video geldi. Sabah bir tane SG videosu geldi. Akşama doğru yani. Saat 10 gibi falan da bu video gelir büyük ihtimalle. Şu anda da videoyu çektiğimiz saat 1'e 15 var ama saat video 10 gibi gelecek. Çünkü upload bayağı bir yavaş yani. Gösterdiğim gibi videoda anneannemdeyim hala. Okul başlayınca böyle olmayacak tabii ki de. Okul başlayınca videolar 8 gibi gelecek. Bu akar adam da ne biçim ok spamcı çıktı ya. Za yemedim ki o gap. Tamam. Artık yiyelim. Şimdi de bu spam sırası bizde. Lag'a bak ya Reis'in. Bu hacker mı lan? Lag'ı var ya da bizim lag'ımız var. Evet, onun lag'ı var. Kestik ya biz bunu. İyi oynuyor ama kesebileceğiz herhalde. Kesti lan. Abi. İyi rekt attık da Gapple yemiş. Beyler öyle yani. Her gün video geliyor gördüğünüz gibi. Artık yazın. <laughs> Ya çok garip değil mi beyler? Yazın hiç aktif olamadım. Çünkü yani bildiğiniz gibi ben yazın hiç sesli video çekemedim. Ha. Sesli video çekemediğim için de nereye yaktım ya? Abi bende bir lag var ya. Şuna bak. Oha abi, bu adamda bir şey mi var ya? Katniss. Ya. Abi bu adamda bir şey var sanırım. Neyse, olmaya da bilir. Şimdiden adamı suçlamayalım. Bekle, da bugün az online var. Yok, varmış baya. <laughs> Yok ya, yokmuş. Çok fazla yok. Eskisi kadar. Videoyu da 10 dakika tutacağım yani. Fazla upload zaten çok fazla. Artık upload. Abi sen nasıl bir spamcı çıktın ya? Harca harca oklarını. Harca, bende gap var. Tamam harca. Harca. Tamam şimdi gel. Oha ya. Rekt attı. Helal. İki kalp. Le kesti bizi. Abi ne yaptın? SG'yi hemen seçelim şuradan. FPS'im abi, what the hell? Abi Skype'tan arıyor. Beyler 2 dakika videoyu durdurup geliyorum. Evet gençler, devam ediyoruz. Hallettim.
Hemen devam edelim. Videoyu da hemen bitirip upload'a koymam, yok render'a koymam lazım. Zaten pingim de çıkıyor yavaş yavaş. Ya bu adamla az önce de oynadık ya. Bu adam beni kesmişti herhalde ya. Oğlum bu ne ya? F5 bastığını anlamadık gerçekten ne. Yaktım mı ya? Abi bu adam manyak iyi yakıyor. Ama bizden rekt yedi tabii ki de. Ama adam yanarken yes be. Kazandık. Videoyu da birazdan bitireceğim çünkü 10 dakikayı geçmesini istemiyorum. Ha zaten biz videonun başında şey yapmıştık ya da neyse ya. 10 dakikayı geçmese de olur. Çünkü 10 dakikayı fazla geçerse Handbraker'a koyacağım ve videonun da kalitesi düşecek. Bu arayı da iyi okladı. Bence bu adam kör. Aim'i kötü herhalde. Aynen bu adamın aim'i kötü ama bizim de FPS'imiz kötü tabii ki de. Ya abi gülme. FPS'i görmüyor musun? Git sen hack aç. 30 FPS ile oynuyorum. Zaten videodayım diye kasıyor. Gel 1v1 atalım. Bir kere ten atmazsam şerefsizim sana. Ama tabii videoda değilken. Abi ya uf, kasıyor işte. Ben bu adamı keserdim abi. Yaktık. Kestik be. Adam iyi oynuyordu, helal. Reis'e de. Ve beyler son oyunum bu. Son oyun. Son oyunumuzu da çekip bitireceğiz videoyu. Hep SG çektim bugün. Vurduk güzel. Bu da iyi ok spamcı çıkmadı. Yersen. Bu ne yapıyor ya? Abi what the, bunda trigger mı var? Gerçi trigger olsa bekliyorum banlar bunu. Bu adam niye ölmüyor, ben bunu anlamadım. Abi really nigga?
Yapılıyor.
Yapılıyormuş herhalde. Yememiş de olabilir. Çünkü ben onu iyi okladım. Bilmiyorum abi, adam çok garip vurdu. Ha beyler bu son ya. Yanlışlıkla bir daha girdim.
Afık mısın? Afık mısın? Abi really. Lagına bak adamın ya. Kendimi de yaktım ya. Tamam. Neyse gençler, bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz yorumlara like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. SG girelim bir tane daha. Videoda kaç dakika oldu? Videonun kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Ama daha çekeceğiz tabii ki de. FPS'im düşüyor. Ayarlar. Video ayarları. Bunları off yazsam FPS'im aynı. Bir fark yok. F3'e çektim beyler. Bundan da banlatmazsınız herhalde. Yani zaten adamın nerede olduğunu gayet bir şekilde görebiliyorum. Adam beni MLG yapmaya çalışacağını hiç anlamadım ama yaktı, helal olsun. Ama ben de seni yaktım. Şimdi öl bakayım. Ölür müsün? Ölür müsün? Ölür müsün? Steam'den mesaj atıyorlar. Hayır. Kesti. Block it. Spam yapma, yemin ediyorum engelleyeceğim. Spam yapmaz inşallah reis. Ya atma şu mesajı. Beyler 2 dakikaya dönüyorum.
Die to the day I go. When the shit died, every tear, every lie. Anybody wanna dance with me? Sipping on my rum in the corner still. We are group to the morning break. Now we go banana in a sugar shake. Bring the bass up, make a blast the block. Enemy and friend is not an option now. We all the same, now we go dance and start. Sing Salavina, man, bim bim, sala kicking dreadlocks.